Evet, merhaba. Şimdi ondalık sayıyı mantissa gösterimine nasıl çeviririz? Ee, onun bir örnek sorusunu çözeceğiz. Şimdi bizim sayımız e, şöyle geçip yazayım. kırk beş virgül altı yüz yirmi beş olsun bizim sayımız. Bunu şimdi mantissa gösterimine nasıl çevireceğiz? Şimdi ilk önce bizim sayımızın pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif olduğu için başta bir e, artı ise sıfır pozitif anlamına geliyor. Negatifse sayımız önüne bir koyuyorduk. Eksi anlamına geliyor. Bunu biliyorduk. Şimdi bu sayıyı önce biz e, floating point gösterimine çevirmek için ikilik tabana bir çevirmemiz lazım. Şimdi şöyle yapıyorduk. Şurası virgülden sonrası olsun. Burası virgülden öncesi olsun. kırk beş yazayım ilk önce. kırk beşi nasıl yazarız? Şöyle geliyor. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, işte iki üzeri üç, iki üzeri dört, işte iki üzeri şöyle beş diyeyim. beş diye gidiyor. Bunu bunlarla kırk beşi nasıl temsil ederiz? otuz iki artı sekiz, kırk, kırk dört, kırk beş. Böyle temsil ederiz. Yani bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir. Yani bizim kırk beşimizin ikilik binary tabanda gösterimi şu şekilde oluyor. bir, sıfır, bir. Neden? iki üzeri sıfır, bir, iki üzeri iki, dört. Pardon, burada iki üzeri üçe de bir dememiz lazım. iki üzeri beş, otuz iki, iki üzeri üç, sekiz, kırk, kırk dört, kırk beş, kırk beş oluyor. Şimdi şu kısmı temsil etmemiz gerekiyor. Bu kısmı nasıl temsil ediyoruz? Burada da gene şöyle gidiyor virgülden sonra. iki üzeri eksi bir, iki üzeri eksi iki, iki üzeri eksi üç. iki üzeri eksi bir, bir bölü iki ediyor. Yani sıfır virgül beş ediyor. iki üzeri eksi iki, sıfır virgül bir bölü dört ediyor. Yani sıfır virgül yirmi beş ediyor. iki üzeri eksi üç, bir virgül sekiz ediyor. Yani sıfır virgül yüz yirmi beş ediyor. Bizim sayımız sıfır altı yüz yirmi beşti. Yani şu ikisinin toplamı ediyor. Yani bunu da şöyle yazabiliriz. Şimdi bunu virgülden sonrayla yazdığımızda şöyle buluyoruz. Sayımız böyle bulundu. Şimdi bunu şöyle yapmamız lazım. Bizim bilimsel gösterimimizde, floating point gösterimimizde ve herhangi bir işte yani bilimsel gösterimlerde şunu biliyoruz ki e, virgülden önce bir basamak olacak şekilde yazıyoruz. Yani işte ne bileyim altı yüz yirmi üç değil de altı virgül yirmi üç çarpı on üzeri iki yazıyoruz. Bu altı yüz yirmi üç yani. Mantissa gösteriminde de aynı mantık. Ee, bunu şöyle virgül, noktayı, virgülü bizim şuraya kadar kaydırmamız gerekiyor. Yani üç, dört, beş basamak kaydırmamız gerekiyor bizim. Yani bu sayıyı biz artık şöyle yazacağız. bir virgül sıfır bir bir sıfır bir bir sıfır bir çarpı iki üzeri beş. Bu iki olmasının sebebi de ikilik tabanda yazıyoruz biz bu sayıyı. O yüzden iki diyoruz. Bu beşte kaydırdığımız miktar zaten. Şimdi mantissa gösterimini yazabiliriz artık. Geride başka hiçbir şey kalmadı. Nasıl yazacağız mantissa gösterimini? Mantissa gösterimi üç kısımdan oluşuyordu.
Şöyle. Bu kısım bizim sign'ımızdı. Şöyle yazalım. Yani işaret. Bu kısım sıfır olacak çünkü sayımız pozitif. Bu kısım exponent kısmıydı. Exponent kısmı yani üst kısmı. Şuranın beş olduğunu biliyoruz. Bu beşe bias eklenip e, ikilik tabanla yazılımıyla gösteriliyordu. Yani e, bias dediğimiz şey neydi? Şöyle yazalım. Bias artı exponent yapacağız. Bias'ımız yüz yirmi yedi idi. Bu bir bias hep sabit bir sayı. Yani biz buradaki exponent'ı yazarken her zaman yüz yirmi yedi ile e, burada onluk tabandaki gösterim, daha doğrusu gene ikilik taban ama üstümüzün toplamıyla bias'ı top, üstümüzle bias'ı toplayıp e, bunu ikilik tabandaki binary gösterim şeklinde yazacaktık. Biz bu exponent kısmını bulurken. Şimdi bir daha açıklayayım bu kısmı. Biz bu sayımızı ikilik tabana çevirdik. Daha sonrasında virgülü kaydırdık. E, burada üssü olarak yazdık. iki, iki üzeri beş ile çarptık. Şimdi bu üstümüzle bias'ımız yani yüz yirmi yediyi toplayıp bunu binary gösterim şeklinde yazacağız. yüz yirmi yedi artı beş bu etti mi bize yüz otuz iki. Şimdi yüz otuz ikiyi nasıl gösteririz? yüz yirmi sekiz artı dört şeklinde gösterebiliriz. O yüzden bu bir, sıfır, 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 beş, altı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman e, şöyle yapacağız. Bunu diye böyle yaptık da onu da bilmiyorum. Evet, e, iki üzeri yedi, yüz yirmi sekiz artı e, burada dört topladık, yüz otuz iki ediyor, bias'ımızı veriyor. Exponent'ı böyle yazıyoruz. Geri kalan mantissa kısmında direkt e, şurada bir görünmez bir var gibi düşünüp şu ondalık kısmı direkt geçiriyorduk böyle, yani sıfır, bir, bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir. Bunu da sıfır, sıfır, sıfır koyarak bu yirmi üç basamak olacak şekilde tamamlıyorduk. Bu yirmi üç basamak oluyor. Yani e, bizim şu sayımızın kırk beş virgül altı yüz yirmi beş sayımızın mantissa gösterimi şu şekilde olacak. Başta işaretimiz sıfırımız var. Daha sonra exponent'ımız var. Exponent'ımız e, işte bir, sıfır, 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 bir, sıfır, sıfır gibi. Daha doğrusunda da, daha sonrasında da mantissa gösterimimiz var bizim. Şu şekilde e, şurayı, yani şuradaki noktadan sonrasını yazdığımız kısım böyle oluyor. Yani e, şöyle gösterebiliriz.